Poster notlarımızın bu sayfasında kareköklü sayıların gerçek sayılar kısmını bir işleyeceğiz ve bununla ilgili örnekler, sorular çözeceğiz. Şimdi gerçek sayı diğer adıyla reel sayıdır çocuklar. Önce bir hatırlayalım geçmiş yıllarımızı. Doğal sayılar nedir ve hangi harf ile gösterilir? Doğal sayılar ne ile gösterilir? Doğal sayılar ne ile gösterilir? Soru olarak soruyorum. Doğal sayılar ne ile gösterilir? Cevap veriyorum. Doğal sayılar ne ile gösterilir? Yani N harfiyle gösterilir. Ve doğal sayılar çocuklar sıfırdan başlar. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş sonsuza kadar gider. Ha, sıfırı saymazsak ne olur? Birden başlarsak bir, iki, üç, dört, beş sayma sayıları olarak geçer. Sayma sayıları şu an için hani çok öyle e, sizi ilgilendiren şey değil aslında. Hani doğal sayılar sıfırdan başlar, bunu bilelim. Peki tam sayılara bakalım. Tam sayılarda çocuklar Z, Z harfiyle gösterilir ve eksi sonsuzdan başlar. Eksi sonsuzdan başlar, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve sonsuza kadar gider. Peki şurayı fark ettiniz mi? Ee, yani şuradan sonrası ne oluyor çocuklar? Şöyle sıfırdan sonrası doğal sayı oluyor. O zaman şunu diyebilir miyim? Her doğal sayı, her doğal sayı aynı zamanda nedir? E, tam sayıdır. Yani bütün doğal sayılar tam sayıdır. Peki bunun tam tersini düşünelim. Tam sayılar doğal sayı mıdır? E bakalım iki tam sayı doğal sayı ama eksi iki e, tam sayı ama doğal sayı değil. O zaman ne diyebilirim? Tam sayılar doğal sayı değildir her zaman. O zaman bütün doğal sayılar aynı zamanda tam sayıdır ama tam sayılar doğal sayı değildir her zaman. Zaten burada da söylemiş, bütün doğal sayılar tam sayıdır demiş. Şimdi rasyonel sayılara geçelim. Rasyonel sayılarda Q harfiyle gösterilir. Buradaki kural şu: payda sıfırdan farklı olmak zorunda. Sıfırdan farklı olmazsa tanımsız, yani sıfır olursa tanımsız olur. Sıfırdan farklı olmak zorunda. A bölü B şeklinde yazılabilen ifadelere biz ne diyoruz? Rasyonel sayı diyoruz. Peki çocuklar, bütün sayıların gizli paydası bir değil mi? Mesela eksi ikinin gizli paydasına bir diyebilir miyim? Evet. O zaman bu A bölü B şeklinde yazılıyor olmaz mı? Olur. O zaman şunu diyebilir miyim? Bütün tam sayılar aynı zamanda rasyonel sayıdır. Neden? Çünkü gizli paydaları bir. Peki şunu diyebilir misiniz? Rasyonel sayılar, yani bütün rasyonel sayılar tam sayı mıdır? Bunu bir düşünün. Bütün rasyonel sayılar tam sayı değildir. Örneğin, şöyle alalım kalemimizi. Mesela beş bölü iki bir rasyonel sayıdır. A bölü B şeklinde yazılmış ama tam sayı mıdır? E, değildir. O zaman bütün rasyonel sayılara tam sayı diyemem. Ama bütün tam sayılar rasyonel sayıdır. Şimdi buraya kadar olanları bir şöyle e, şey yapalım. Hatırlayalım tekrardan. Doğal sayılar aynı zamanda tam sayıdır. Tam sayılar aynı zamanda rasyonel sayıdır diyebiliriz. Şöyle bir şekil çizsem çocuklar size. Desem ki, bakın burada da var. Bir üçgen çizsem ve Buna biz doğal sayılar kümesi desek. N kümesi. Ee, bunun dışına bir daire çizsem ve buraya da ne desem? Şöyle. Heh. Buraya da Z desem. Ee, bir de bunun dışına bir dikdörtgen çizsem. Şu şekilde. Buraya da Q desem. Doğal sayılar tam sayıdır. Tam sayılar da rasyonel sayıdır. Şimdi bunu karıştırmamak için şöyle öğrenebilirsiniz. Q harfi, Z harfi ve N harfi var. Hani bunu e, kuzen olarak e, kodlayabilirsiniz. Kuzen, Q, Z, N diye. Bu şekilde öğrendik. Şimdi yeni bir şey öğreniyorsunuz. Buraya kadar olan kısımları zaten geçmiş yıllarda öğrendiniz. beş, altı, yedinci sınıflarda. Şimdi yeni bir sayı irrasyonel sayı. İrrasyonel sayılar I harfiyle gösterilir ve A bölü B şeklinde yazılamayan ifadelerdir. Hani rasyonel sayılar A bölü B şeklinde yazılıyor diye. Ha, irrasyonel sayılar yazılamayan demektir. Yani birbirinin tersi demektir. Rasyonel, irrasyonel. Yani irrasyonel demek çocuklar rasyonel olmayan demektir. İrrasyonel, irrasyonel, rasyonel olmayan demektir. Rasyonel olmayan demektir. Şimdi bunu hangi harfiyle gösteriyoruz? I harfiyle gösteriyoruz. Onu da şöyle yapalım çocuklar. Hani burası rasyonel diye. İşte ha şuraya da ne diyelim? I harfi diyelim. İrrasyonel sayılar. Bakın burada da var. I harfi diyelim şöyle. İşte hem rasyonelle hem irrasyonelin hepsinin birleşimine de biz ne diyeceğiz? Gerçek sayılar diyeceğiz. Yani diğer adıyla reel sayılar diyeceğiz. Reel sayılar çocuklar hepsini kapsar. Mesela bir doğal sayı aynı zamanda reel sayıdır. Bir tam sayı reel sayıdır. Bir rasyonel sayı ya da bir irrasyonel sayı hepsi nedir? Reel sayıdır. O zaman şöyle hatırlarsak bütün doğal sayılar tam sayıdır. Bütün tam sayılar rasyonel sayıdır. Bütün rasyonel ve irrasyonel sayılar da neyi oluşturur çocuklar? Reel sayıları oluşturur. Yani şu şekli böyle kafanıza kodlarsanız hayatınız boyunca, yani üniversite sınavına hazırlanırken de hep işinize yarayacak. Reel sayı, kuzen, irrasyonel sayı. Peki gelelim şimdi hangi sayılar rasyonel, hangi sayılar irrasyonel? Şimdi örneğimizde demişiz ki kök yirmi beş sayısı beş eşittir. Evet, kök yirmi beş sayısı beş eşittir. O zaman nedir bu? Rasyonel bir sayıdır. Ama kök yirmi sayısı ne ile neyin çarpımı çocuklar? dört ile beşin çarpımı. Bu da neye eşit oldu? iki kök beşe eşit oldu. Kök dışına çıktı mı? Çıkmadı. O zaman bu nasıl bir sayıdır? İrrasyonel bir sayıdır. Yani kök dışına çıkan sayılara rasyonel diyoruz. Kök dışına çıkamayan sayılara irrasyonel diyoruz.
Ondalık sayılar rasyoneldir. Evet, gerçekten de öyle. Bakalım bir hemen örnek yazalım. sıfır virgül dört olsun. Ondalık bir sayı mı? Evet. Ben bunu nasıl yazarım çocuklar? dört bölü on. A bölü B şeklinde yazdım mı? Evet, yazdım. O zaman nasıl bir sayıdır? Rasyonel bir sayıdır. Devirli sayılar. Hatırlayın. sıfır virgül dört devirli. Neydi? Geçen seneden yedinci sınıftan hatırlarsanız. Hani üzerinde sıfır çizgi varsa devir olduğunu gösteriyor. Bu da neye eşittir çocuklar? dört bölü dokuza eşittir. Yani devirli sayılar da yine rasyonel sayıdır. Ha, altta var zaten, şurada bir bakarsanız devirli sayıların nasıl rasyonel sayıya çevrildiği ile ilgili. Örneğin A bölü B şeklinde yazılabiliyorsa sayının tamamından devretmeyen kısmı çıkarıyorsunuz. Sayımızın tamamı ne çocuklar? yüz yirmi altı virgül yokmuş gibi düşünüyorsunuz. Devretmeyen kısım ne? on iki. O zaman yüz yirmi altıdan on ikiyi çıkarırsanız ne kalır? yüz on dört kalır. Bölü diyorsunuz, ondalık kısma bakıyorsunuz. Artık benim bir ile bir işim yok. yirmi altıya bakacağım. Devreden basamak kadar dokuz. Devreden basamak hangisi? altı. Yani bir basamak. Hemen ne yazdım? dokuz yazdım. Devretmeyen ne var? iki var. Yani onun içinde ne yazıyormuşum? sıfır yazıyormuşum. yüz on dört bölü doksan. Demek ki bütün devirli sayılar rasyonel sayı olarak yazılabiliyorsa o zaman devirli sayılar nedir? Rasyonel sayıdır. Peki pi sayısı. Şimdi pi sayısı biliyorsunuz çocuklar, hani e, sorularda kısaca üç alın der ama hani e, üç virgül on dört bla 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 sonsuza kadar ne yapar? Gider. Peki dörtten sonra hangi sayı geldiğini biliyor musunuz? Hadi biliyorsunuz diyelim. Ondan sonra gelen sayıyı biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. O zaman nedir çocuklar bu? İrrasyonel bir sayıdır. Düzensiz şekilde devam ediyorsa virgülden sonra. Ha, devirlere bakalım. Mesela bir virgül yirmi altı. Şu örneği alalım tekrardan. bir virgül yirmi altıda altı devir ediyorsa bu şu demekti. bir virgül iki, altı, altı, altı diye gidiyorsa o zaman bu rasyonel, düzenli gidiyor. Ama bu düzenli gitmiyor. Hani bir iki örnek daha yazalım. Karşılaştırma, karşılaştırmış olalım çocuklar. Şöyle üç virgül yedi yüz yirmi dokuz, yirmi dokuz, yirmi dokuz, yirmi dokuz. Bakın yirmi dokuz, yirmi dokuz diye devrediyorsa bu rasyonel bir sayı. Yani Q'dur bu. Ama şöyle gitseydi üç virgül yedi, iki, dokuz, beş, dört, dokuz, iki, yedi, altı, sekiz, üç, bla bla bla. E şimdi nasıl gittiğini biliyor musun? E, yukarıda biliyorsun bak, bir sonraki gelecek sayı nedir? iki, sonra dokuz, iki, dokuz. Ama aşağıda nasıl geldiğini bilmiyorsun. O zaman buna ne diyoruz biz? İrrasyonel sayı diyoruz. Hemen bununla ilgili örneğimizi de yapalım. Hani bu örneği görünce daha net oturacak bu anlattıklarım. Şimdi sayılarımızı yazmış. Doğal sayı, tam sayı, rasyonel sayı, irrasyonel sayı ve reel sayı olarak yazmış.
Burada ise pi var, beş var, kök yedi var ve sıfır virgül altı devirli sayımız var. Diyor ki yukarıdaki tabloda verilen sayıların, yani bu sayıların hangi sayı türüne ait olduğu tik işareti ile konularak gösterilmiştir. Mesela beş nedir? Doğal sayıdır. Evet. Diyor ki buna göre kaç tane tik işareti yanlış konulmuştur? Demek ki yanlış konulanlar var. Bakalım. Pi sayım. Pi neydi çocuklar? üç virgül on dört devirli, yani şey devirli diyorum, üç virgül on dört gidiyor sonsuza kadar. Ama neydi bu? Ee, irrasyonel bir sayıydı bakın. O zaman buna siz tam sayı diyebilir misiniz? Hani şu tabloyu bir hatırlayalım tekrardan. Neredeydi? Getireyim. Heh, şöyle. Yani irrasyonel bir sayı doğal, tam ya da rasyonel değildir. Bu ayrı, bu ayrı. O zaman benim pi sayım nerededir? Ha, buradadır. O zaman bir kere tam sayı değil. Bu yanlış. İrrasyonel sayı mı? Evet, irrasyonel bir sayı. Reel sayı mı? Bir kere bütün sayılar reel sayıdır çocuklar. Bakın burada R koyduk. Yani şu alttaki sütun tamamı, şey satır tamamen doğru. Bu satır tamamen doğru. beşe bakalım. beş ne? Doğal sayı. Tam sayı, rasyonel sayı, irrasyonel sayı değil. Zaten boşluk bırakmış. Reel sayı mı? Evet, ona zaten hep tamam dedik. Şimdi kök yediye bakalım. E, kök yedi çocuklar doğal sayı değil. E, kök yedi hatta nasıl bir sayı? Köklü ifade olduğu için irrasyonel bir sayı. Yani burada olmak zorunda. Bir kere doğal, tam ya da rasyonel değil. O zaman bu da nedir çocuklar? Yanlıştır. E, irrasyonel sayı mı? Evet, köklü ifade olduğu için. E, sıfır virgül altı devirliye bakalım. Devirli sayılar neydi çocuklar? Bakın burada nasıl sayıydı? Rasyonel bir sayıydı. Peki sıfır virgül altıyı bir inceleyelim. Şimdi sıfır virgül altı devirli sayısı nedir çocuklar? altı bölü dokuzdur. Hatta sadeleşirse hani üçe bölünür, iki bölü üç. Şimdi bu doğal sayı mı? E değil. Ha, doğal sayılar rasyonel sayı ama rasyonel sayılar doğal sayı değildi. O zaman bunda yanlış olduğunu görüyoruz. Rasyonel sayı mı? Evet, zaten reel sayı olduğunu söylemiştik çocuklar. Demek ki burada üç tane ifadem e, tik yanlış konulmuş. <clears throat> İkinci sorumuza bakalım. Kolay bir soru. E, K ve M sıfırdan farklı rakamlardır. Rakam unutmayalım. Sıfırdan başlayıp dokuza kadar giden sayı topluluğu. Demiş ki bana kök K irrasyonel, kök M rasyonel olduğuna göre K eksi M en fazla kaçtır? Şimdi en fazla dediği için çocuklar siz K'ya olabildiğince büyük bir sayı vermeniz lazım. Çünkü büyük olsun demiş. Ha, önünde eksi olduğu için ise M'ye olabildiğince küçük bir sayı vermeniz lazım. Ki en fazla olsun fark. Peki K irrasyonel olduğuna göre, hatta şöyle yapalım isterseniz.
Hani sayılarımızı bir yazalım. Nedir şey rakamlarımızı rakamlarımızı bir yazalım. Sayılarımızı, rakamlarımızı yazalım. Nedir çocuklar? İşte sıfırdan başlar. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz diye gider. Şimdi K'ya en büyük vereceksem dokuz verebilir miyim? Verebilirim ama irrasyonel demişti. Kök dokuz ne olur çocuklar? Kök dokuz üç olur. Yani rasyonel oluyor. O zaman K'ya dokuz veremem. E, K'ya ne verebilirim o zaman dokuzdan sonra? sekiz verebilirim ki kök sekiz rasyonel değil, irrasyonel bir sayı oluyor. E, M'ye de en küçüğünü verecektim. Doğru mu? Ha, sıfır verebilir miyim? E, verebilirim ama soruda bana demiş ki K M sıfırdan farklı rakamlardır. Ha, o zaman benim sıfırla bir işim yok. Onu da geçiyorum. E, peki M'ye bir verebilir miyim? E şimdi M'ye bir versem kök bir dışarı ne olarak çıkar? bir olarak çıkar. Rasyonel oldu mu? Oldu. Zaten kök M rasyonel demişti. O zaman M'ye de kaç diyorum? bir diyorum. Bana çıkar demişti. K eksi M ne olur çocuklar? En fazla yedi olur. Üçüncü sorumuza bakalım. Demiş ki bir bilgisayar yazılımı ekrana girilen sayıya aşağıdaki gibi işlemler uyguluyor. Hmm. Çocuklar yeni nesil bir soru ve bu sorular, buna benzer sorular, böyle madde madde olan sorular sınavda da geliyor. Test kitaplarında da var. İlk maddemiz demiş ki girilen sayının karekökünü al. Tamam. İkinci olarak sonuç rasyonel ise tekrar karekökünü al. İrrasyonel ise kök on ile çarp. Tekrar hatırlayalım bak. Önce girilen sayının karekökünü alıyorsun. Aldın mı? Aldım. Sonra baktın ki sonuç rasyonel. E tekrar karekökünü al. Ha baktın ki sonuç irrasyonel, o zaman kök on ile çarp diyor. Ha, bu bilgisayara başlangıçta iki virgül elli altı sayısı girildiğinde ekranda yazan sayı kaç olur demiş. Şimdi sayımız iki virgül elli altı. Yazalım. Hemen yazalım şöyle. Sayımız iki virgül elli altı. Bana diyordu ki eğer sonuç rasyonelse, evet iki virgül elli altı rasyonel bir sayı. Niye? Çünkü ondalık bir sayı. Ondalık sayılar neydi? Rasyoneldi. O zaman diyor bunun karekökünü al. E alalım karekökünü. Ne olur? Kök içinde iki virgül elli altı oldu. Peki neye eşit bu? iki yüz elli altı bölü iki basamak sağa kaydırdığımız için bölü yüz demez miyiz çocuklar? E bu da ne çıkar? iki yüz elli altı on altının karesi, yüzde onun karesi on altı bölü on. Aa ne çıktı? Rasyonel çıktı. Q çıktı. Rasyonel sayılar Q'ydu. Nerede? Heh, burada. Demek ki rasyonel çıktı. Ama diyor ki soruda bana rasyonelse tekrar karekökünü al. O zaman ben on altı bölü onu ne yapacağım? Tekrar karekökünü alacağım. Alalım.
on altı bölü onun tekrar karekökünü aldığımızda on altı dışarı ne olarak çıkar? dört olarak çıkar. E, on çıkar mı? E, çıkmaz. Kök on olarak kaldı. He, artık ne çıktı çocuklar? İrrasyonel çıktı. Bu da rasyonel çıkmıştı. İrrasyonel çıktı. İrrasyonel ise diyor kök on ile çarp. O zaman ben dört bölü kök onu ne ile çarpıyorum çocuklar? Kök on ile çarpıyorum. Sadeleşir mi? Evet. Ne geldi cevabımız buradan? dört geldi. Sonuç kaçmış? dörtmüş gördüğünüz gibi. Evet. Sağ alt köşede Q R okuyucumuz var. Buradan tekrar dinleyebilirsiniz. Tavsiyede bulunabilirsiniz çocuklar.